Benim inancım şu, hiç kimse ameliyat olmak istemez. Ben de olmak istemem. Teşhis ne olursa olsun. Kimi zaman tedavilerin uzun sürmesi gereken hallerde hastalarım ameliyat olayım kurtulayım diyor ama gene de kimse ameliyat olmak istemez. Kariyerimin başlangıcında işlerin hepsi açık cerrahiyle yapılıyordu. Hastalar ameliyathaneye geliyordu. Boydan boya kesiler yapılıyordu. İşte böbreğe ulaşacaksak apayrı bir kesi, mesaneye, idrar torbasına ulaşacaksak farklı bir kesi. Birazcık burada yanlı bir görüş sahibi olmakla beraber paylaşmak istiyorum. İnsanların bir konforu çok önemli, bir de üretiyor olmaları çok önemli. Konforları önemli çünkü bireysel olarak baktığınızda bir açık cerrahinin yaratacağı acı, ağrı, iyileşme periyodu bunların hepsi zaman alıyor. Diğer yandan üretme tarafından baktığınızda 10 santimlik, 15 santimlik bir kesinin iyileşmesi için de zaman gerekli.